Videoya başlamadan önce
Azıcık bir mutluluk hormonuna ihtiyacım var arkadaşlar. Yani yapacak bir şeyim yok. Kara mı? Kahveye bandırmadan yemek mi? Asla.
imkansız. Şunun verdiği tat hiçbir şeyde yok. Bebeklerim, hepiniz Reels videoma hoş geldiniz. Bugün birazdan annemle beraber Trump A V M'ye gideceğiz. Bu yüzden Mervece değil de Başakça bir makyaj yapacağım arkadaşlar. Hazırım ve başlıyorum. En sonki adımım olan şu serumu süreceğim ilk önce. O kadar canım artık çok sıkıldı ki evde durmaktan. Dedim yeter, bu kadarı fazla. Bir dışarı çıkmamız gerekiyor. Vücudumda gene, yani vücudumda derken yüzümde gene aşırı sivilcelenmeler oluyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum ya. Şurada çıkıyor kafam kadar. Şurada bir kızarıklık ama yakında sivilceye dönecek, onun da farkındayım. Saçmalık. Bunu ablam almış sanırım çünkü ben böyle bir ürün almamıştım. Güzel çünkü aloe veralı. Umarım doğru söylemişimdir. <laughs> Artık bir şeye doğru söyleyeyim yani, yeter. Ben bunu geçen gün banyoda kullandığımda durulanacağını falan zannediyordum da durulanmayanlardanmış. Olur öyle şeyler. <laughs> Şimdi şöyle ışıltılı bir ten makyajı yapmak istediğim için konuşamadım. Şu farmasinin kullanılan bir fondöteni vardı.
Spor öncesi.
Üniversite zamanından kalma ama hala sapasağlam maşallah var. Bir de şu Beaulis. Beaulis'in var. üç yüz hayır yüz otuz dört cent olanı var. İkisini karıştıracağım. Şöyle bir şey aldım. Farkında mısınız? Bir dakikalık bir video asla bana göre değil arkadaşlar. Ben çok zorlanıyorum. Çünkü benim devamlı konuşmam lazım. Bu iş hiç <laughs> benlik değil ama çok da beğendim bir yandan. Çünkü editlemesi çok zorlaştırmıyor. Malum Kara Cuma günlerimiz geldi. Bundan kaynaklı dedik ki kesin bir yerlerde indirim indirim bir şeyler vardır. Alacağım ürünler zaten belli şu anda. Çanta, cüzdan. Net. Dün bakındık. Dün gene çıktık dışarıya. Bir, birkaç tane buldum ama tam içime sinmedi gibi. Bir tanesinin dikişleri çok böyle absürt duruyordu. Böyle dandik gibi, hiç beğenmedim. Yani rengi, şekli hoş ama dandik gözüküyordu. Bu yüzden beğenemedim, almadım. Ki Mordoğan'a gideceğiz arkadaşlar. Ee, iki ya da üç gün sonra falan. İşte o zamana kadar da bol bol gezmek istiyorum. Kapatıcıyı fazla açık almışım. Bu yüzden şu anda normal gözükse de ışıkta açık gözüküyor bir tık. Yani bir tıktan da fazla ama neyse, yani size bir tık olsun. Şimdi gelelim uzun zaman önce aldığım ve artık kullanmadığım bir far paleti. Markası zaten sahte olduğu için bir de gözükmüyor artık, çok silinmiş yani. Eskiden şu renge aşıktım. Ben de bir şeftali far sorunu oluşmuştu. Geçen yıllarda aşırı severdim. Artık o kadar sevmiyorum. Şimdi dümdüz sağlam bir kahverengi çekeceğim. Bir de sedefimsi bir beyazlık çekeceğim, bir daha açık gözüksün diye. Şimdi şuradan şunu süreceğim arkadaşlar. Şu. Normalde bunu böyle bırakacaktım. Çok hafif bir koyu kahverengiyle ama daha daha böyle siyah yakın bir koyu tercih ederek onu da şu dip kısımlara bir sürüp geleceğim. Şimdi normalde <laughs> de normalde yalnız şu açık beyazımsı olanı sürecektim ama son anda karar değişikliği şu moru süreceğim. Açık mor olanı.
Aynen kanka, abartılı bir makyaj yapmayacaktım. <laughs> Kenarına da simli mavi sürmeye karar verdim. Ben bayağı abartılı bir makyaj yapmıyorum. Ben yaptım ama o gözükmemeye karar verdi. Bu yüzden açık bir renk süreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Denedik en azından. Gelelim rimel kısmımıza. Oha. Maybelline de şunu, bundan umarım fazla fazla çeşidinden yoktur. Yani en azından oluyor ya böyle hani serisi. Umarım o tarz bir şey değildir. Çünkü marka tamamen gitmiş. Wow, hiç de öyle şey yapmadım yalnız, gördünüz zaten. Bu normalde benim kirpiklerimle bütünleşemiyordu. Yani çok farklı dünyaların insanlarıydı da şu anda bayağı aynı dünyanın insanıymış gibi. Genelde kullanmadığım bir allık çünkü pembe. Ama kullandığımda da çok beğendiğim bir allık. Umarım şimdi beni yine mahcup etmez ve umarım gene güzel olur. Evet, pembe şeftali gibi bir şey. Bununla şey yapmayı seviyorum böyle.
Full yapıyorlar ya şu buruna kadar falan. O görüntü bunda çok güzel oluyor.
Ama dediğim gibi genel olarak kullanmadığım bir allık. Şimdi uzun zamandır, reel bir şekilde uzun zamandır kullanmadığım bir ruj. Bilios'tan geliyor arkadaşlar. Zipit beş yüz yirmi iki Kitty Tonch diyeceğim ama değildir. Neyse beş yüz yirmi ikiden devam edin arkadaşlar. Şöyle bir tane serisi vardı yani. Bir de Golden Rose yirmi numarası. Şimdi şunu süreceğim. Şimdi şu yeni trend çıktı ya, dudak kombosu, yani birkaç tane ürün kullanarak bir dudak çıkartıyorsunuz ortaya, çok gereksiz bir olay. Şunu da bir deneyeceğim. Dedikten sonra bunu yapmam peki. Ama hayır, bir değişiklik olsun tarzında. Bana gene çok saçma geliyor ki yani ben o kadar çok kullanmıyorum. Bir tane ruj sür geç arkadaş. O kadar şey gerek yok. Bu koyu muydu açık mıydı, bir dakika ona göre şimdi tam bunu kenara süreceğiz. Şimdi normalde
Tam tam normalde gerek yok aslında.
şu gene tırnağa süreceğiz. Bunu şöyle bir şeyle <laughs> sürmem peki. Ve bir kişkolar. Şurasını çok kötü örmüşüm. Burası böyle çok saçma bir şekilde duruyor. Yapacak bir şeyim yok. Evet. Alışverişe Trump mağazasına giderken yaptığım makyaj bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu, sağlıklı. Şu an fark ettim, ben bunu düz çekmedim. Evet. <laughs> Çok kötü. Instagram mı yapacaktım? Neyse. Allah niye öyle oldu ki? <laughs> Alıştım ona. Bir dakika kapanışı var, öyle yapayım ya. Bütün videoyu çek ve yanlış şekilde çek. <laughs> Ve kazara artık <laughs> yapacak bir şey yok. Evet beklerim. Trump'a giderken yaptığım makyaj budur. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle beraber bedenen ve ruhen olacak şekilde. Öpüyorum. Hoşça kalın.